Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size basit ve anlaşılır bir şekilde bir x bet'e nasıl kayıt olacağınızı, özel promosyon kodunu nasıl etkinleştireceğinizi ve bir x bet uygulamasını Android cihazınıza nasıl indireceğinizi anlatacağım. Yorumlarda ve video açıklamasında iki önemli bağlantı bulacaksınız. Birincisi sizi doğrudan bir x bet'in resmi web sitesine götürecek, ikincisi ise uygulamayı indirmenize olanak tanıyacak. Tek yapmanız gereken bağlantıya tıklamak veya adresi mobil tarayıcınıza kopyalamaktır. Cihazınız bilinmeyen kaynaklardan uygulama yüklemesine izin isterse endişelenmeyin. Bu yaygın ve tamamen güvenli bir işlemdir. Uygulamayı yükledikten sonra kolayca kayıt olabilirsiniz. Bunun için uygulamadan ya da doğrudan bir x bet web sitesinden kayıt ol düğmesine basıp gerekli bilgileri doldurmanız yeterlidir. Ekstra bonus almak için mutlaka özel promosyon kodunu kullanın. globet. Bu kod açıklamada ve sabitlenmiş yorumda yer alacaktır. Peki bu promosyon kodunu kullanmanın avantajı nedir? Bu kod sayesinde spor bahisleri için hoş geldin bonusunuz tüm ülkelerde yüzde otuz oranında artacaktır. Örneğin Türkiye'de bonus sekiz bin Türk Lirasından on bin dört yüz Türk Lirasına yükselir. Casino bonusu ise bin beş yüz euro ve yüz elli ücretsiz dönüşe çıkar. Bunlar güncel kur üzerinden yerel para biriminize çevrilir. Size en uygun bonusu seçin ve deneyiminizin tadını çıkarın. Bahislerinizde bol şans ve her zaman yanınızda şans olsun.